Hoş geldin başkanım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha şöyle gelmiş. Teyze de buradaymış. Ne yapıyorsun sanki? Her gün her gün şeye mi gidiyorsun? Tarlaya ot yolmaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Nasıl bize gücün yetiyorsa bizim de sana gücümüz yeter.
Aynen öyle. Elinize değneği alıp beni dövebilirsiniz. Ben sizin evladınızım.
Ya.
Başkanlık değil, ben evladınızım buranın.
Biz gerçekten sahip.
Ha bak bak baston orada.
Kardeşimiz olarak.
Yazıyor. Derdi olan neylesin diyor. Yavuz Sultan Selim bakıyor ki bir yazı. Bakıyor bunu yazsa yazsa cariye orayı temizleyen yazar diyor. Yavuz da altına yazıyor. Derdi olan neylesin, hiç durmasın söylesin diyor. Allah sevgilerimizi, dostluğumuzu baki eylesin. Siz de bütün dertlerinizi bize korkmadan söyleyebilirsiniz. Niye? Ben burada yetiştim. Ben buranın evladıyım zaten. Ama bura, bu fotoğraf gerçekten bir ömürlük fotoğraf olur.
Ya Rabbim sen büyüksün, Ya Rabbim sen gönülsün. Durdur geçen zamanı, kulların gülsün. Bütün saatler dursun, dert rüzgarları sussun. Aşk güneşi bahtıma gülerek doğsun.